Allah'ın selamı, merhameti ve sonsuz huzuru kalbine dolsun kardeşim. Belki bir gece kanter içinde uyandın. Belki de gözlerin açık. Ama hayat sana bir rüya gibi puslu ve yabancı geliyor. Bil ki şu an bu satırları okuman, parmaklarının bu videoya gitmesi tesadüf değil. Bazı rüyalar uyumak için değil, uyanmak içindir. Eğer kalbinde tarifi imkansız bir ağırlık ve arayış varsa, Rabbin sana özel bir mektup göndermiş demektir. Şimdi o mektubu okuma vaktidir. İnsan bazen öyle bir hale gelir ki, yediği yemekten tad almaz, güldüğü şakalar yavan gelir, en sevdiği dostları bile ona yabancılaşır. Sen de böyle hissediyor musun? Sanki herkes bir oyunun içinde ve sen sahnenin kenarından onları izliyorsun. İşte bu hal Allah'ın seni gaflet rüyasından uyandırmaya başladığının ilk işaretidir. Çünkü Rabbimiz sevdiği kulunu bu dünyanın sahte renkleriyle oyalamaz. Onu kendine saklar. Çoğu insan bunu depresyon sanır, bunalım der. Ama hayır güzel kardeşim, bu ruhun asıl vatanını özlemesidir. Neyin kamışlıktan koparıldığı için inlemesi gibidir. Ruhun Rabbini istiyor, dünya ona dar geliyor. Bu darlık genişliğin müjdecisidir. Bu manevi rüyayı görenlerin yaşadığı en büyük işaret sebepsiz hüzünlerdir. Ortada hiçbir şey yokken kalbine çöken o ağırlığı düşün. Göğsünde bir kuş çırpınıyor sanki. Bil ki o an gök kapılarının senin için aralandığı andır. Allah kulunun kalbine hüzün koyduğunda aslında onu secdede görmek istiyordur. Neşeli insan kahkahasıyla dünyayı meşgul eder. Ama hüzünlü insan sessizliğiyle Allah'ı bulur. O hüzün senin Rabbinle arandaki özel bir şifredir. O an ellerini açıp ne istersen o dua hedefine ok gibi gider. Sakın neden mutsuzum diye isyan etme. O hüzün kalbinin pasını silen bir yağmur gibidir. Kuruyan toprak nasıl yağmura muhtaçsa senin kalbin de bu ilahi hüzne muhtaçtı. Çünkü Allah kırık kalplerdedir. Bir diğer işaret ise uykularının bölünmesidir. Gecenin en koyu anında herkes derin uykudayken aniden uyanıyor musun? Sanki biri seni dürtmüş gibi. Saate bakıyorsun, gecenin 3'ü, 4'ü. Neden uyandım deyip dönme arkanı. Bu, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kulum, herkes uyudu, ben seni özledim, huzuruma gel davetidir. Bir padişah herkesi huzuruna kabul etmez. Sadece sevdiklerine özel davetiye gönderir. O saatte uyanman senin seçildiğini gösterir. Eğer o an kalkar, soğuk suyu yüzüne çarpar ve Rabbinin huzurunda el pençe divan durursan, gündüz koşturanların asla bulamayacağı bir hazine bulursun.
Bu uyanışlar senin ruhunun Allah ile randevusudur. Ve belki de en zor işaret kapıların yüzüne kapanması. Tam oldu dersin, bozulur. Tam bu iş tamam dersin, bir engel çıkar. Elini attığın kurur, güvendiğin dağlara kar yağar. Sen bunu şanssızlık sanırsın. Oysa bu ilahi kıskançlıktır. Allah seni o kadar sever ki kalbinin ondan başkasına yaslanmasına razı olmaz. Bir işe bel bağlarsın, Allah o işi bozar ki sen sadece ona bel bağlayasın. Bir insanı çok seversin, Allah araya mesafe koyar ki en çok onu sevesin. Bu, mimarın bir odaya pencere açmak için duvarı kırması gibidir. Duvar yıkılıyor diye üzülme, içeriye güneş doğacak. Kur'an'da İnşirah suresini hatırla. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Dikkat et, zorluktan sonra demiyor, zorlukla beraber diyor. Yani ilacın derdinin içinde saklı. Son olarak kardeşim, eğer bu rüyayı, bu uyanışı yaşıyorsan dilindeki kelimeler azalır. Eskisi gibi dedikodu yapmak, boş konuşmak, saatlerce laklak etmek ruhunu sıkar. Susmak istersin. Çünkü konuşanlar yanılır, susanlar dinler. Sen artık ilahi sesi dinleme makamına geçiyorsundur. İnsanlardan kaçışın Allah'a koşuşundur. Mağaraya çekilen gençler gibi sen de kalbinin mağarasında Rabbine sığınıyorsun. Korkma, bu yalnızlık değil, bu halvettir. Yani sevgiliyle baş başa kalmaktır. Eğer hayatında bu işaretler varsa müjdeler olsun. Sen uyuyanlardan değil, uyananlardansın. Sen sıradan bir hayat sürmek için değil, manevi bir mirası taşımak için seçildin. Şimdi yapman gereken tek şey direnmeyi bırakıp teslim olmaktır. Akıntıya karşı yüzmeyi bırak. Allah'ın rahmet deryasına bırak kendini. O seni en güzel kıyıya çıkaracaktır. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa kardeşim, ruhunun uyanışına şahitlik etmesi için yorumlara sadece bir cümle yaz. Allah'ım, rüyamı hayra, yolumu sana çıkar. Bu cümle hem bir dua olsun hem de gönlünün niyeti. Unutma, Dini Pencerem kanalında her video seni Rabbine bir adım daha yaklaştırmak için var. Kalbini bu yola kat, kanala abone ol ve bu manevi yolculukta bizimle birlikte yürü. Allah'ın selamı uyanmayı seçen kulların üzerine olsun.